Romen Diyojen 50 bine karşılık 200 bin kişilik ordu. Sebepler aleminde matematik karşısında durum çok kötü, vahim. Hatta bir komutanı demişti Alparslan merhuma, sultanım yaklaşıyor Romen Diyojen ordusu. Biraz endişeyle söylüyor bunu, tedbir alsın diye söylüyor, vazifesini yapıyor yani. Ama Alparslan merhum hiç istifini bozmadan, asla telaşa düşmeden biz de onlara yaklaşıyoruz demişti. Ve muazzam bir zafer elde edildi. Harbin sonunda esir aldı Romen Diyojen'i ve ona sordu. Sen beni esir alsan ne yapardın? Romen Diyojen de dedi ki, parçalara bölerdim. Bölmeden önce kafes içinde bir yabani hayvan gibi şehir şehir dolaştırır seni rezil ederdim. Sonra parçalara böler memleketin dört bir tarafına asardım vücudunun kısımlarını, parçalarını diyerek içindeki vahşeti samimiyetle ifadeye koydu. Alparslan merhum, şimdi benim sana ne yapacağımı düşünüyorsun? Tahminin ne? Dediğinde herhalde benzer bir şey yaparsın dedi. Alemi kendi gibi bilir herkes. Alparslan merhum cevaben, ben sana daha ağır bir ceza tertip ettim, seni affediyorum dedi. Affetti. Hatta yanına bir koruma birliği vererek memleketine sağ salim ulaştırılmasını vazife olarak verdi onlara. Kılına halel gelmeden teslim edin gelin dedi. Etti. Bu görev yerine getirildi. Fakat teslim alanlar, mensup olduğu devletin ilgilileri, yetkilileri, ahali onu kendi düşündüğü gibi yaptılar. Paramparça ettiler.